Tertemiz. Ortada MG. En büyük bina. Bir ses alıyorum.
Bir ses var mı?
Botçukmuş.
Ping yüksek bende şu an.
70. Normal şu an.
Evet şey.
At alandayız.
Atayım mı içeri?
At at.
Bot ver. Ha fişek mi dedin sen?
Hı hı.
At at.
Atsın bence alandayız.
At at.
Atıyor mu? Atayım abi.
At lan at.
Evet, çatıya düşmesin iş.
Kar var.
Çekin siz.
Berk alır mı?
Alan yakınsın.
Uzatma iste.
Şimdi gerek yok da.
Atma değil.
Ben
Abi scope'un sesi yok ha.
Aynen.
Mert abi atarım.
Öyle bir kar var da. Şurada
4 var. Seversen.
3 var alırım. Yani 3'ü alırım. <laughs> 4. Kesin de kullanmamaya karar verdim.
4. Ay ay. Ha bu işaret senin.
Kask yelek 1.
Kask 3 yerin drop'takini al.
Bakın drop'a. Benim emanet varsa ama alırım ha.
Al.
AVM M249.
Ne diyorsun?
Alın siz ya. Kamuflajı alayım mı?
<laughs> Al sen Berkay abi. Kar bıraktım. Şu scope kimdeydi ya?
Berk abi ya.
Eray sende miyiz? Kaç var scope?
4.
Yeri 762. Var mı fazla?
Yedi. Attım lan.
Az iki tane uzatma attım.
Hepsini oraya attım.
Dikey attım.
Almıştım ya. Neyse tamam. Tamam.
7.62 almadım ben. Kar var burada.
Tamam tamam. Şey lazım ya.
Şuraya
Hadi gidelim ya.
şey 4 atayım. Berko.
Alırım seni. Bırak oraya bırak.
Attım.
Açıktayız. Bak drop'a gelirlerse sıkıntı yaşarız ha.
Mert abi sessiz ve derinden mi?
Derinden de bizimkiler gelirse.
Oo Jerry gördüm gördüm gördüm. Şurada.
Kıl payı kurtardı ya. Sefa şuraya çık.
Abi burada. Ha, baygınmış lan.
Lan bot lan o.
Verdin sesi Sefa.
Ya ne bileyim.
Ya scope var mı onda ya? Herhangi bir scope. Gördüm adamlar aşağıdalar.
Abi tarayalım.
Geldim. Jerry işaretim var mı?
Şu sola geçti.
Tamam.
Tamam hologram buldum. Burası karışmış lan.
Evin içinde gördüm. Şurada alt katta. Çok vurdum.
Bravo.
Ayak izi var aşağıda lan.
Abi arkandayım.
Dikkat edin.
O Jerry işaret şey var.
Tamam tamam gelmiş.
Burada iki tane işaret şey var.
Gelmiş gelmiş.
Jerry nerede adam?
Ya bu iki tane mi?
Atıyorum.
At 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 at.
Evet.
At. Abi bu fare niye takılı kalıyor? Benim şeyde konsolda mı sıkıntı var? Sizde de oluyor mu ya?
Bende bir sorun yok.
Oluyor Jerry.
Ya o ilk başlarda oluyordu da çok da olmuyordu.
Ya hayret bir şey ya. Abi çok kötü. Takılıyor. Ateş etmeye devam ediyor.
3 isteyen.
Yok.
Alırım. At Sefa.
Böyle burası karışabilir.
Ah.
Ki öyle de olacak, bootcamp'ten gelirler.
Nereye pusalım?
Şu tepeden oynar mıyız ya?
Abi geliyorum sana.
Kar 98 var burada.
İşte oradan o kastı bak ha. Bak.
Geldim.
Sefa nerede lan? Ya da dur dur, Mert abilerin yanına gidelim.
Eno. Ya dur AVM
Sis.
Tamam tamam.
falan gelir şimdi alırsın.
Sisli hazırla, sisli alın. Berko sen yanımda gelmesin ha.
Ne dedin abi? Ay, yanlış.
Oğlum dropları kim alıyor? Benim
Baktım birine.
Ben alıyorum şunu.
Bakın ki
Uzaktakine gidiyorum.
AVM 8X var. AVM'yi aldım. Kamuflaj var. AUG var. AUG'u alıyorum.
Az ya.
A
MK Groza.
Geri AVM mermisi var.
MK Groza beyler.
Era salacağım sana. Gel geri. Çık oradan bir. Lan AUG'a 4x satmışım ya.
AVM Ere aldın değil mi?
Hmm.
Tamam.
Şey var mı? Scope var mı? Küçük scope ya. Eray gel.
Ötekine
Tamam bot o.
şey vardı ötekinde.
Al Eray.
Groza MK vardı.
Berko onda var mı?
Groza neredeydi?
Abi uzaktakinde.
Aa adam geliyor.
Yön ver.
Nerede gör?
Botmuş abi ya.
Şunda.
Tek zaten. Tamam alacağım.
MK da var.
İşte.
Gidelim şu bootcamp'e doğru.
Gidelim.
Abi loot
Ya dördün üstünde dürbününüz yok değil mi?
yok.
Yok ben.
Loot sağlam. Direkt basalım. Hadi.
Kaskınız yeleğiniz kaç? Herkesin 3 inşallah.
Fullüm ben ya.
Benim aynen ben de.
Benim full ya.
Ben de fullüm.
Full artı full oyuna win yakışır.
Bu ekipmanlar can yakar.
Berko gel Berko.
Geldim geldim. Şeyleri çektim ya. Groza'yı.
Hiç durmuyoruz.
Roza mı?
Allah güzel verdi ya. Kit var isteyen varsa. İki tane.
Beyler. Adamı gördünüz mü işaretleyin direkt.
Tamam abi.
Jerry 6 istiyor mu?
8 var. Hayret bir şey ya.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Berkan nereye bıraktı?
Bir tane body vurdum şuna. Arkasında.
Nerede abi?
Hadi. Çıkarmayın onu orada. Aynen öyle.
Evet. Bravo size.
Peki.
Son anda gördüm ha. Yoksa bitmiştik. İşte size 2 dakika önce ne söyledim hatırlıyor musunuz?
100 yapayım. Ne söyledi? Şey arkaya bakın dedim.
Bootcamp tarafına bakın.
Bootcamp'den gelmiyor ki o.
Bootcamp'ten gelen olabilir.
Efendim Sefa?
Abi önümüzde önümüzde.
Ya oradan gel ona.
Nereden burada?
Size mi sıktı?
Bizi bana
105 tarafı oldu.
Yön.
İşaret işaret.
Kötü ya.
Ben izleyemiyorum.
Kötü vurdum, kötü vurdum.
Bravo Jerry.
Çok iyi beceri.
Sis çöktü la. Bunlar nasıl bir şanslı bir adam ya.
Vallahi ya.
Arka şehrin yanına kal.
Aynen.
Gel gel.
Geliyorum abi.
Biriniz şu kayada kalsın.
Eren gittiği yerdeyim.
Tamam. Ben gidiyorum Okay.
Ben nereye işaretledim şimdi, o da karıştı ya.
Abi şurada bir yerde galiba ya.
Nerede?
Dur bakayım. Şurada bir yerde bir kaya olması lazım.
Oğlum nereye işaretledin Sefa?
Abi bilmiyorum ki. Sisten gözükmüyor.
Sefa alan bizde, alan bizde. Yaklaş Sefa, Sefa yaklaş sen de.
Sefa şuraya bir yere geç.
Ben ne aldım ben?
Yanımda dur sen.
Ay sisine ya.
Abi harbi var ya. Tam yani
Abi şey gibi bak, set gibi duracağız, set gibi Sefa. Gel şuraya gel.
Abi enerji basıyorum geleceğim. Basın enerjileri.
Berko
He.
Jerry'e biraz yaklaşalım. Tamamlarız.
Bak biriniz şu ağaçta kalsın. Sefa kulübe tarafına geç.
Tamam abi ben sürünerek gidiyorum oraya.
Kulübe mi?
Oğlum solunda işte.
Gördüm.
E, en sağda ben varım abi şu an.
Abi onlar sağımızdan gelir mi? Sanmıyorum. Solumuzdan gelme ihtimalleri yüksek. Seftik dikkat oraya.
Bir şey göremiyorum ya. Deli olacağım.
Ben bir şey gözükmüyor ki ya. Hanginize sıkıyor?
Nereden vuruyor bu?
190'dan vuruyor. O nasıl gördü beni lan? Oğlum bizim grafiklerden görünmüyor mu? Bak. Oğlum seni görürsem kafanı koparacağım da.
Gördüm gördüm Jerry işaretliyorum. Şurada.
Orada ne var ki?
Arkada arkada.
Berko inan bana var ya hiçbir şey göremiyorum ha.
Abi bembeyaz orası.
Abi ben de zar zor gördüm. Arkaya koşuyor.
Oo sağ geldi.
Baygın baygın.
Sağ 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 255. Bak.
Kaya arkası.
Abi sağdan gidiyorum ben ona.
Cover al. Cover al. Sefa devam et.
Aldım ona. Bravo bravo, çok iyisin.
Bizi arkalayacağını. Diğeri o baygın.
Bitti bitti o.
Baygın da tek mi?
Hayır hayır, Berkon'un işaretledi. Peki.
Tamam bitti ya, geldin iş.
O değil Berko o değil.
O taraf alan dışı değil mi?
Arkayı bitirdik.
Tamam tamam abi, ona dedim ben.
Ya son dakikada sis gelmez ya. Alan dışı ki o.
Sis kim attı? Sis kim attı?
Şu 120'de 120'de.
Baygın basıyoruz mu?
Basma basma. Bomba çek. Çek bombayı. Bombalı orayı baba.
Gelemez zaten abi, o alana giremez o.
Bir yön atsanıza bir daha. Hangi kayaydı?
Şurası şurası kaya.
Adam da görmüyor ha.
İşte budur be. İşte budur be.
Baykuş he.
Allah çok şükür.
Biz de Akbaba'yız kardeşim.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Ya sondakilerin hepsini siz vurdunuz. Göremedim hiçbir şey ya. Bembeyaz bak. Berko işaretliyor. Bembeyaz.
Sefa vurmayalım istiyorsun galiba sen ya.
Hiçbir şey yok orada.
Sen